T Y T'nin önemli konularından dünyanın şekli ve hareketleriyle karşınızdayız. Soru olarak az soru gelebilir ama diğer konuların temelini oluşturması açısından kıymetli bir konu. Bu yüzden biraz daha dikkatli çalışmanızı öneriyorum. Dünyanın şekli, dünyanın hareketleri. Bugün dünyanın şeklini göreceğiz. Şöyle bir bakalım. Mavi gezegen. Dünyanın yüzde yetmiş biri sularla kaplı, yüzde yirmi dokuzu karalarla kaplı ve ülkemizi burada görelim. Hemen burada ülkemiz ve Orta Doğu'yu görüyoruz burada. Devam edelim. Şu görüntü Kuzey Kutbu'ndan, bu da Güney Kutbu'ndan Antarktika'yı görüyoruz. Bir öncekinde bakın Grönland, Asya'nın kuzeyi, Avrupa, Kuzey Amerika. Şura Bering Boğazı, burası Atlas Okyanusu ve burada da Büyük Okyanus'u görüyoruz. Yani Pasifik'i görüyoruz. Burada da Antarktika'yı görüyoruz. Güney Kutbu'nu. Bu da benim çizimim. Önce dünyanın şeklini tanımlayalım. Dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkince olan bir şekli var. Bu kendine has şekline biz geoit diyoruz. Geoit üç boyutlu bir şekildir. Lütfen karıştırmayalım. Bazen bu soruyu sorduğumuzda elips şeklinde cevaplar alıyoruz. Elips iki boyutlu bir şekildir. Geoit ise üç boyutludur. Aradaki farkı budur. Elips dairenin basık halidir. Geoit ise kürenin basık halidir. Dünya kutuplardan basık, ekvatordan şişkince bir şekle sahip. Bu şekle biz geoit diyoruz. Bu şekil dünyanın kendine has şeklidir. Neden geoit sorusunun cevabını da şu şekilde açıklıyor bilim insanları. İlk oluşum sürecinde gaz ve toz bulutu halinde kendi ekseni etrafında dönerken merkez kaç kuvvetinin etkisiyle dışarı doğru ekvatoral bölgenin savrulmasıyla genişlemesini ifade ediyorlar. E, bu nedenle geoit olduğunu açıklıyor bilim insanları. Öncelikle bu şekilde nelere dikkat etmemiz gerekiyor ona bir bakalım. E, burada güneşi çizdik temsili olarak. Dünyanın şeklinden dolayı güneş ışınları ekvatora bölgesine dik açılarla, kutup bölgelerine ise eğik açılarla düştüğünü görüyoruz burada. Dünyanın etrafında bir atmosferimiz var, şeffaf küre. Ve burada neyi görüyoruz? Güneşin vurduğu yerlerin aydınlık, vurmadığı yerlerin karanlık olduğunu, gece olduğunu görüyoruz. Bu haliyle aydınlanma çemberinin kutup noktalarından geçerek dünyanın yarısını aydınlık, yarısının da karanlık olduğunu, aydınlanma çemberinin karanlık ve aydınlığı birbirinden ayıran çember olduğunu ifade edebiliriz. Dünyanın kuzey ve güneyinde iki tane kutup bulunuyor. Ekvator çizgisi iki kutup noktasına en uzak noktaların birleştirilmesiyle elde edilmiş dünyanın en geniş yerlerini birleştiren çizgiye biz ekvator diyoruz. Ve dünyanın şeklinin belli bir sonuçları var. Bu sonuçların bir kısmı geoit olmasıyla açıklanıyor. Bir kısmı için de geoit olmasına ihtiyaç duymadan yuvarlak olmasının yetebileceğini ifade edebiliriz. Dünyanın şeklinin ortaya çıkardığı sonuçları görelim.
Evet. Birinci sonucumuz dünyanın bir yarısı aydınlık, diğer yarısı karanlıktır. Evet, güneşe bakan taraf aydınlık, diğer taraf karanlık oluyor. Burada da gördüğümüz gibi bu taraf güneşe bakan taraf aydınlık, diğer taraf karanlık. Burada güneşi görüyoruz. Dünyanın güneşe dönük tarafı aydınlık, diğer tarafı ise karanlık. Aydınlık ve karanlığı birbirinden ayıran çemberin adı ise aydınlanma çemberi. Güneş ışınlarının geliş açısı ekvatordan kutuplara doğru azalır. Bunun doğurduğu sonuçlar var ve biz bunlara enlem etkisi diyoruz. Buna dikkat edelim. Bu önemli. Güneş ışınlarının geliş açısı ekvatordan kutuplara doğru azalır. Bakalım nasılmış? Evet, güneş ışığı ekvator ve çevresine dik açılarla düşüyor. Ekvatordan kutuplara gidildikçe bu açı daralıyor. Bu da güneş ışınının etkisini azaltıyor. Neden azaltıyor? Bunun üç tane nedeni var. Birincisi, burada güneş ışığı daha dar bir birim alana düşüyor ve etkisi fazla. Bakın burada daha geniş bir birim alana düşüyor. Bu birim alan genişlediği için etkisi azalıyor. İkincisi, güneşin atmosferde aldığı yol burada daha kısa, burada ise uzun. Atmosferde aldığı yol kısa olduğu için gaz molekülleri daha az güneş ışığını tutacaktır. Ama burada daha fazla gaz molekülüne maruz kaldığı için güneş ışığının etkisi azalacaktır. Üçüncüsü ise burada güneş ışığı yerden yansıdığında tekrar aynı tarafa doğru bir yansıma gerçekleştiriyor. Burada ise güneş ışığı düştüğü tarafa değil başka bir tarafa doğru yansıyor. Yani saçılma burada daha fazla gerçekleşiyor. Bu da güneş ışığının etkisini azaltıyor. Bu nedenle ekvator tarafı daha sıcak, kutuplar ise daha soğuk. Bunun sonuçları var. Sıcaklık ekvatordan kutuplara doğru azalır. Evet, ekvator taraf daha sıcak ve kutupların soğuk olduğunu söyledik. Kutuplarda buzulların deniz seviyesinde başladığını ifade edelim. Şöyle bir dünya sıcaklık dağılış haritasını görelim. Ülkelerin göre sıcaklıkları gösteren. Bakın ekvator ve çevresinin yirmi beş derecenin üzerinde sıcaklıklara sahip olduğunu görüyoruz. Bu kutuplara gidildikçe bunun azaldığını görüyoruz. Tabii ki tek bir etmen enlem etkisi değil ama enlem etkisinin büyük bir etkisi var. Kutup bölgelerinde bakın Kanada, işte Grönland, Rusya, İskandinavya ülkelerini görelim. Bunlarda sıcaklığın ortalama sıcaklıklar açısından eksi değerlerde olduğunu görüyoruz. Sıcaklığın ekvatordan kutuplara doğru azalması sıcaklık kuşaklarını oluşturuyor ve bu bitki örtüsü ve iklimlerde kuşakların oluşmasına neden oluyor. Bakın burada ekvator ve çevresi sıcak kuşak, sıfır derece otuz derece otuz dakika kuzey enlemi ile yirmi yedi derece güney enlemi arasında bulunan kısma sıcak kuşak diyoruz. otuz ile altmış sekiz otuz arasında kalan yere ılıman kuşak, güneyde de yirmi yedi ile kırk sekiz arasına ılıman kuşak diyoruz ve soğuk kuşağı da altmış sekiz otuzdan itibaren kuzeyde soğuk kuşak, güneyde ise kırk sekizden itibaren soğuk kuşağı görüyoruz. Peki burada enlem etkisinden başka bir şeyden daha bahsedelim. Neden güney yarımküre daha soğuk? Karaların ve denizlerin ısınma özellikleri ve kara ve denizlerin dağılışı etkili. Kuzey yarımkürede karalar daha fazla olduğu için sıcak alanlar kuzey yarımkürede biraz daha fazla.
Buharlaşma ekvatordan kutuplara doğru azalır. Neden? Buharlaşmayı belirleyen şey sıcaklıktır. Bugünün sorusu bu olsun. Buharlaşma kaç derecede gerçekleşir? Merak ediyorum sizler neler söyleyeceksiniz bu konuda. Buharlaşma kaç derecede gerçekleşir? Buharlaşma ekvatordan kutuplara doğru azalır. Çünkü ekvator daha sıcak, kutuplar soğuktur. Bu durumda denizlerin tuzluk oranını etkiler. Ekvatordan kutuplara doğru denizlerin tuzluk oranı azalır. Burada NASA'nın iki bin on bir tuzluk haritasını görüyoruz. Ekvator çevresinin tuzluk oranlarının daha yüksek olduğunu göreceğiz. Ama dikkat ederseniz kırmızı yerler daha tuzlu yerler. Yani şöyle ekvator çizgisini çektiğimiz zaman burası tam olarak en tuzlu yerler değil. Ama burada sadece enlem etkisini görmüyoruz. Burada diğer faktörler de etkili. Biliyorsunuz ki dünyanın en sıcak yeri ekvator değil. Ama dünyanın şekline göre, enlem etkisine göre konuşursak sadece parametremiz bu olursa dünyanın en sıcak yeri ekvator olması gerekiyor. Ama bizim başka etmenlerimiz de var. Bunu unutmayalım. Burada bütün etmenler gözüktüğü için en sıcak yerlerin dönenceler üzerinde olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla tuzluluğun en fazla olduğu yerlerinde dönenceler üzerinde olduğunu görüyoruz. Burada tam gözükmese de dünyanın en tuzlu denizi Kızıldeniz, en az tuzlu denizi ise Baltık Denizi olduğunu hatırlatalım. Ekvatordan kutba doğru tuzluk oranı azalıyor. Neden? Buharlaşma azaldığı için. Buharlaşmayı azaltan şey neydi? Sıcaklığın azalmasıydı. Sıcaklığın azalmasını belirleyen etmen ise güneş ışınlarının geliş açısının daralmasıydı. Yani güneşin etkisinin zayıflamasıydı arkadaşlar. Kalıcı kar alt sınırı, bitki örtüsü üst sınırı, yine orman üst sınırı. Bitki örtüsü daha kapsamlı biliyorsunuz ormana göre. Yerleşme üst sınırı ve tarım yapılabilir alan üst sınırı. Ekvatordan kutuplara gidildikçe ne yapıyordu? Aşağı doğru iniyordu. Kutup bölgesinde bunların deniz seviyesine indiğini ifade edebiliriz. O zaman görelim. Bakın burada Kilimanjaro, Himalayalar ve Alpler üzerinde bir çizim var. Kilimanjaro aslında biraz daha güney yarımkürede kalıyor. Yani biraz yanlış olmasın. Kilimanjaro beş bin sekiz yüz doksan beş metre yüksekliğe sahip. Ekvatora çok yakın bir yer olduğu için burayı gösterdim. Ve burada kalıcı kar sınırı beş bin beş yüz metrenin üzerinde. Ekvatorda bile kalıcı kar var. Demek ki enlem etkisi tek başına bir şeyi ifade etmeye yetmiyormuş. Burada yükselti etmenini de unutmayalım. beş bin beş yüz metreden itibaren kalıcı karı görüyoruz ekvator üzerinde. Himalayalarda dört bin sekiz yüz metrenin üzerinde görüyoruz. Alplerde yine iki bin yedi yüz elli metrenin üzerinde görüyoruz arkadaşlar. Ve kutup bölgesine doğru bu sıfır metreye kadar ne yapıyor? yetmiş derece enleminden itibaren sıfır metreden kalıcı karın başladığını ifade edebiliriz. Ve kar yağışı sınırı da ekvatorda iki bin metrenin altına kar yağmadığını söyleyebiliriz. iki bin metrenin üzerine kar yağabilir.
Bizim ülkemizde de biliyorsunuz deniz kıyısında kar yağabiliyor ama özellikle Antalya, Akdeniz kıyılarında çok nadiren gerçekleşen bir durum bu. Karadeniz kıyılarında ise bu gayet normal, sıradan bir durum arkadaşlar. Kar yağışı gerçekleşiyor. Kalıcı kar sınırına bir de şuna dikkat etmek istiyorum. Bakın burası kuzey yarımküreyi temsil ediyor ve burada güney yamaçlarda daha yüksek, kuzey yamaçlarda daha alçaktan geçiyor. Bunun sebebi de bakı etkisiydi. Dağların güneşe bakan taraflarının daha sıcak olduğunu ifade edelim. Bu da bakı etkisiydi. Bunu da küçük bir anekdot şeklinde verelim. Gölge boyu ekvatordan kutuplara doğru uzar. Güneş ışığı yukarıdan vurduğu zaman gölge altımıza düşecektir. Şöyle baktığımız zaman ekvator üzerinde cisimlerin gölgesi cismin altına düşüyor. Ama ekvatordan uzaklaştıkça bu gölge uzuyor. kırk beş derece güney enleminde cismin boyu kadarmış ve altmış derece güney enleminde cismin boyundan uzunmuş. kırk beşin altındaki enlemlere bakalım. Mesela otuz derece enlemi olsun. Cismin boyundan kısa oluyor gölge. Ama sadece ekinoks tarihleri için söyleyelim bunu. Çünkü dünyada diğer tarihlerde bu durum değişecektir. kırk beş derece enleminde güneş tam kırk beş derecelik açıyla düştüğü için cismin boyuyla gölgesinin boyu eşit oluyor arkadaşlar. Ve burası güney yarımküreyi temsilen gösterilmiş durumda. Çizgisel hız ekvatordan kutba doğru azalır. Çünkü ekvator en uzun paralel dairesiydi. Kutup ise daire değil daha çok nokta şeklindeydi. Ekvatorda çok hızlıydı bu. Ekvatorun çünkü kırk bin yetmiş altı kilometre uzunluğu vardı ve bunun yirmi dört saatte turlayabilmesi için bin altı yüz yetmiş kilometre ekvatorda dönüş hızının olması gerekiyordu arkadaşlar. Bu kutba doğru azalıyor. Bunu da görelim. Ekvator altı yüz yetmiş kilometre hızla dönüyormuş. Saatteki hızı bu kadarmış ve yirmi dört saatte bir turunu tamamlıyor. Yine şöyle otuz derece enlemininkini verelim. bin dört yüz kırk beş kilometre saat hızla dönüyormuş. Ve altmış derece enleminde ise mesafe yirmi bin kilometre ve dönüş hızı ne kadar? Saatte sekiz yüz otuz üç kilometreymiş. Kutup noktasında ise mesafe sıfır olduğu için dönüş hızı da sıfır kilometre oluyor. Yani her biri bir turunu yirmi dört saatte tamamladığı için, ekvator ise en büyük çevre uzunluğuna sahip olduğu için en hızlı dönmesi gereken yer ekvator. Ekvatordan sonra on derece kuzey enlemi ya da güney enlemi fark etmez. on, yirmi her birinde, her bir enlemde, her bir paralel dairesinde dönüş hızı ne yapacaktır? Yavaşlayacaktır ve kutup noktasına geldiğinde bu dönüş hızı sıfır olacaktır. Aşağı yukarı altmış derece enleminde dünyanın dönüş hızı yarıya düşüyor. Kutup noktasında ise dönüş hızı sıfır oluyor. Bu duruma biz çizgisel hız diyoruz. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Her çizgi farklı hızla dönüyor. Uzunlukları ve mesafeleri farklı oldukları için.
Bu da başka bir sonucu ortaya çıkartıyor. Gurup ve tan süresi. Gurup güneşin batış zamanı, tan ise güneşin doğuş zamanı. Güneşin doğuş ve batış zamanındaki alacakaranlık zamanlarına biz gurup ve tan süresi diyoruz. Gurup batış zamanı, tan ise doğuş zamanı, seher vakti, tan vakti diyoruz. Hatta sahur vakti diyoruz. Aynı şey. Bunu şöyle canlandırabilirsiniz. Ekvatorda elinize bir, biliyorsunuz ekvatoral bölgede kahve meşhur. Elinize bir fincan kahve aldınız ve bir yudum içtiniz. Gün batımı anında gün batımını izlemek istiyorsunuz. Aldınız elinize bir fincanı, kahveyi içtiniz, bir yudum aldınız. Böyle yaptınız. Hmm, mis dediniz. Gözünüzü açtınız, bir baktınız güneş batmış. Bu kadar hızlı gerçekleştiğini tasvir edebiliriz. Tabii ki böyle değildir ama hızlı, ne kadar hızlı gerçekleştiğini anlatmak için bunu söyleyebiliriz. Kutup bölgesinde ise saatlerce bekleyip gün batımını göremeyebilirsiniz. Ya da e, tamamen günün batmadığı zamanlar var biliyorsunuz. Kutup bölgesinde ise gün batımı çok yavaş gerçekleşiyor. Gün batımını en iyi şekilde izlemek istiyorsanız Çanakkale Boğazı'nı tavsiye edebilirim size. Açısal hız ekvatordan kutba doğru değişmez. Açısal hız iki meridyen arasındaki zaman farkıdır. Ekvatorda iki meridyen arası mesafe yüz on bir kilometredir. Ekvatordan kutba doğru gittikçe bu mesafe daralır ve kutupta meridyenler birleşir. Ekvatorda da olsanız, altmış derece enleminde de olsanız, seksen beş derece enleminde de olsanız iki meridyen arası zaman farkı dört dakikadır. Biz buna açısal hız diyoruz. Yani bir derecelik dönüş için dört dakika zamana ihtiyacımız var. Bu açısal hız ekvatordan kutba doğru değişmez arkadaşlar. Dünyanın şeklinden etkilenmez. Burada da gösterelim. Bakın şu mesafe yüz on bir kilometre. Bu gittikçe ne yapıyor? Daralıyor ve bütün meridyenler biliyorsunuz kutupta birleşiyor. Bu açısal hız, yani şurası da dört dakikada dönüyor. Burası da dört dakikada. Burası da, burası da kutup noktasına yakın her yerde dört dakikada dönüyor. Bu da açısal hızdır arkadaşlar. Paralellerin boyları ekvatordan kutba doğru kısalır. Çapları daralır. Bakın paralel boyu ekvatorda ne kadardı? kırk bin yetmiş altı kilometreydi. İşte otuz derece enlemini gösterdim az önce. altmış derece enlemini gösterdim. Bunların boylarının kısaldığını söylemiştik. Çapları da ne oluyor? Boyları kısaldığı için çapları da ne yapıyor? Sürekli küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor ve daralıyor. Kutup noktasında zaten nokta halini alıyordu. Meridyenler arası mesafe ekvatordan kutba doğru azalır. Meridyenler kutuplarda birleşir. Bakın meridyenler arası mesafe ekvatorda yüz on bir kilometreydi. Ekvatordan kutba doğru bu mesafe daralıyordu ve iki meridyen kutupta birleşiyordu. Bu da önemli.
Yedinci madde, yerçekimi ekvatordan kutba doğru artar. Yerçekimi ekvatorda en azdı, kutuplara gidildikçe en fazlaydı. Bu da dünyanın merkezine daha yakın olmasıyla açıklanıyordu. Yani geoitlikle alakalı bir durumdu. yüz kilogram kütleli kişinin ağırlık değişimini burada temsilen göstermiş. Ekvatorda dokuz yüz yetmiş sekiz Newton, burada dokuz yüz seksen bir Newton'u göstermiş. Kutupta da dokuz yüz seksen üç Newton, beş Newton'luk bir fark var. Ben de bunu bir hesapladım. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz gramlık bir fark oluyor yüz kilogram için tabii ki. yüz kilogramlık bir cisimli insan burada yüz kilogramdan biraz az, burada yüz kilogramdan biraz fazla ölçülüyor. Dolayısıyla bu çok büyük bir değer değildir. Binde ikilik bir değere denk geliyor aşağı yukarı. Binde ikilik bir ağırlık değişimi söz konusudur. Ekvatordan kutba gidildikçe cismin ağırlığı artıyor arkadaşlar. Bu da dünyanın merkezine yakınlıkla alakalı bir durumdur. Ekvator çevresi ve yarıçapı kutuplar çevresi ve yarıçapından fazladır. Zaten yerçekimini doğuran şey de bu. Ekvator çevresi ve yarıçapı kutuplar çevresi ve yarıçapından fazlaydı. Bakalım hemen. Ekvator çevresi kırk bin yetmiş altı kilometre. Kutuplar çevresi kırk bin dokuz kilometre. Yarıçapına bakalım. Ekvator altı bin üç yüz yetmiş sekiz kilometre yarıçapı. Kutuplarınki altı bin üç yüz elli yedi, yani yirmi bir kilometrelik bir fark var. Ve ortalama yarıçap da altı bin üç yüz yetmiş bir kilometreydi. Ekvator çevre uzunluğuyla kutuplar çevre uzunluğu da birbirinden farklıydı. Ekvator çevre uzunluğu daha fazlaydı. Basıklık oranı da bir bölü iki yüz doksan yedi idi. Bu geoitliği açıklayan bir durumdu arkadaşlar. Yani şurada gördüğümüz bütün maddelerden bu ikisi geoit şeklin sonucuydu. üç madde gibi de düşünebilirsiniz. Bakın hem çevreyi söylemişiz, çevre uzunluğunu, hem de yarıçapını söylemişiz. Bu iki madde gibi düşünebilirsiniz. Bu toplam üç madde geoit şeklin sonucundan kaynaklanıyordu. Diğerleri ise dünyanın yuvarlak olmasıyla bile elde edebileceği sonuçlardı. Tabii ki dünyanın şekli bir taneydi. Dünyanın şekli geoitti. Bunu da unutmayalım. Atmosferin ve troposferin kalınlığı ekvatordan kutba doğru azalır. Bu da dünyanın şeklinin sonucuydu. Biliyorsunuz ki yaklaşık atmosferin kalınlığı on bin kilometre civarında tahmin ediliyor. Bu kalınlık ekvatorda fazlaydı, kutuplarda azdı. Özellikle troposfer üzerinde bunu konuşuyoruz. Atmosferin en alt katı ekvatordan kutba doğru kalınlığı değişiyordu. Bunun üç tane nedeni vardı. Üçü de dünyanın şekliyle alakalıydı. Birincisi sıcaklıktı. Sıcaklık biliyorsunuz ekvator çevresinde sıcaklık fazla olduğu için termik alçak basınç söz konusuydu. Kutuplarda da termik yüksek basınç vardı. Bu da ne yapıyordu? Atmosferin kalınlığını etkiliyordu. Yani atmosfer kutupta aşağı doğru çökerken ekvatorda yukarı doğru yükselme eğilimindeydi. İkincisi çizgisel hız. Çizgisel hız ekvatorda fazla olduğu için merkez kaç kuvvetinin etkisiyle atmosfer dışa doğru daha fazla savrulduğu ifade ediliyordu. Üçüncü de yer çekimiydi. Yer çekimi de biliyorsunuz geoit şeklinin sonucuydu. Yer çekiminin fazla oluşu da atmosferin kalınlığında e, küçük de olsa bir etkiye sahipti arkadaşlar. Bunu da belirtelim.
E, bu üçü birleşerek dünyanın şeklinin sonucu olarak atmosferin kalınlığında ne yapıyordu? Etkiliyordu atmosferin ve troposferin, unutmayınız. Son maddemiz sürekli termik basınç kuşakları oluşur. Aslında ben bunu e, başta yazmayı unuttuğum için sona ekledim. Bu da aslında buradaki ikinci maddenin sıcaklığın ekvatordan kutuplara doğru azalır maddesinin alt başlığı şeklinde eklenmesi lazım. Sonradan fark ettiğim için en sona ekledim. Sürekli termik basınç kuşakları oluşur. Evet. Ekvator sıcak olduğu için ekvatorda termik alçak basınç, kutupta ise termik yüksek basınç oluşacaktı. Hemen bakalım bunları. Bakın kutuplarda termik yüksek basınç var. Neden? Hava soğuk olduğu için hava kütlesi aşağı doğru çökme eğiliminde. Yani soğuyan hava sıkışıyordu, aşağı doğru çöküyordu. Ekvatorda ise ısınan hava ne yapacaktı? Yükselecekti. Onu da görelim. Evet, burada aşağı doğru çökme şeklinde görüyoruz kutup bölgesini. Ekvatorda ise termik alçak basınç söz konusu. Isınan hava ne yapacaktı? Yukarı doğru yükselecekti arkadaşlar. Yükselirse ne olur? Bulut oluşturur. Bulutlarımız oluşsun. Ve devamında ne bekleriz? Yağış bekleriz arkadaşlar. İşte ekvatoral bölgenin yağışlı olmasının sebebi bu. Isınmanın fazla oluşuyla beraber termik alçak basınç etkiliydi. Bu da yağışların fazla olmasına, yıl boyunca yağışlı bir iklimin görülmesine neden oluyordu. Bu kadar yağışta neye neden olacaktı? Gür bir bitki örtüsüne, yağmur ormanlarına neden olacaktı. Yani hepsi birbiriyle ilgili, bağlantılı şeylerdi. Unutmayalım. Kutup bölgesinde ise yüksek basınç etkili olduğu için hava soğuktu, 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 buz gibiydi. Hatta orada buzullar vardı arkadaşlar. Dünyanın şekli bu kadar arkadaşlar. Dünyanın şekli geoitti. Dünyanın şeklinin geoit olmasıyla alakalı sonuçlar vardı. Küresel şekille alakalı sonuçlar vardı. Biz iki tanesini geoitlikle ilişkilendirmiştik. Diğerleri küresel şekliyle alakalı açıklanabilirdi. Bunları gördük. Umarım faydalı olur, size katkısı olur diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.